Gece gece ne yenir? Bence otuz altı buçuk ama sen bilirsin. Peki shotgun var mıdır? Pochinki çünkü shotgun olmadan oynanmıyor şu Pochinki. Aa. Aa. Hey. Bunu aa. Aa. E güzel şeyler bunlar. E bunlar güzel şeyler chat. Kask olsa süper olurdu ama bu kadarı bana yeterli. Kafi. Bak tek atıyor. Buna da iki atıyor. Bir sonrakine üç mü atacak? üç atarsa problem bu arada. Tamam. Bir kişi daha duyduk sanki burada ama. Sanki bir kişi daha var buralarda bir yerlerde. Çanta harika bir detay. Bunu da alalım. Burada bir kişi daha var. Hadi bakalım. Nereden çıkacak? O güzel loot. Bir şey değil mi? D B S. Normalde pek tercih etmem ama alacağım. Bu tarafta. Oo! Evet. Tabii efendim. Hmm. Hey. Hey cicimen. Yukarıdaki de shotgun yani. Sıkıntı.
Uy, çok da geldi. O bana koşan kimdi ya? Sniper'lı değildi değil mi? Çünkü sniper'lı ta kilisenin oradan sıktı. Bana koşan başka biriydi. Ya bu adamı rushlamak çok istiyorum ama shotgun'ı var. Benimki tek atmayacak. on iki atacak. Çıldıracağız burada hep beraber. Öldürme, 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 öldürme. O ne abi? İçine mi doğdu? Bu neydi? Bu neydi? Bu neydi? O nasıl bir vuruş? Daha piklemedim oğlum. O ne oğlum? Oha. Benim burada bir kişi var. Aha. Buradan mı geldi? Yok, bir yanında buranın. Şurada. Bu çok lazım aynen. Dur şurada ya adam. Bunda. Aynen. Tamam. Gayet iyi gidiyoruz. De şu adam beni çok tedirgin etti bu arada. Ama biz bu tarafa oynayalım ya, boş ver. Aa, gördüm adamı. Ona da bir push. Yapma yapma. Vurdu. Bu çocuk baksana da şunun nickine ya. Bu altıncı oyun falan. Son vurduğum önemli. Çok amelli hem de. Aa yok tamam, bu vurmamış. Ben bu binadaki vurdu sandım bir an. Oh. Ya bu kim ya? Bu beni takip ediyor sadece. Bu Ghost bu arada. Ha tamam, şey değil o zaman. Az önce ben hile olduğunu düşündüm. Ben bunun hile olduğunu düşünüyordum da değilmiş, tamam. Ghost'muş.
Ya trollüyor şu anda işte. Yine banlanacak. Baksana daha çıkmadan biliyor çıkacağımı. Evet çık. Bayern doksan sekiz mi acaba? Koşsam da biliyor ki ne yapacağımı adam. Yok baksana daha ben biliyor yani, kaçıyor direkt. Ya ben sıkıldım artık bu ghostlardan ya. Çok sıkıldım yani. Allah'ım beyin fakirleri, aptal herifler ya. Yayından bakıp bakıp nereye koştuğumu, ne yaptığımı. Banlanıyorlar da hani ama yani yine de yapıyorlar. Bu kadar aptallar işte. İlginç gerçekten. Tövbe estağfurullah. Hmm. Çok ilginç ya. Çok ilginç. Yani gerçekten bu kadar bir insanın beyinsiz olup olamayacağı araştırılması lazım ya. Bu kadar salak olup olamayacağı bence araştırılmalı yani insanların. Olamaz çünkü mümkün değil bence, aykırı yani bu şeye. Doğaya aykırı bir insanın bu kadar salak olması. İnsanın yani evrimine, gelişimine aykırı. Gelişmesi lazım çünkü beyin gelişimi duramaz yani. Bu durdurmuş. Ama şu an çok iyi gidiyoruz yani. O bir rahatsız etmese bizi, sürekli aklımız orada kalmasa. Aleyküm selam. Bu çocuğu da alalım. Ben bunu az önce de mi arabada vurdum? Motorda vurdum değil mi? Yo. O muydu bu? Ben bunu sadece arabada vuruyorum galiba. Güzel bir spreydi bu arada. Bu arada bu arada. By the way de bu arada. Aynen öyle. Karla mı vurdum? Ha okey. Bu çocuk gelsin beni vursun. Bu çocuğun bütün hesaplarını permalatacağım. Al işte. Beyni yok ya. Beyni yok. Vallahi beyni yok ya. Bu kadar aciz olamaz bir insan ya.
Allah Allah. Bir arkaya geçti değil mi şimdi de? Aptalsın sen ya. Hile hile. Hile çocuk. Hem ghost hem hile. Anlıyorum, anlıyorum. Yukarı teleport attı. Anlıyorum. Hem hile hem ghost. Tamam, tamam. Peki. Seni beyinsiz seni. Aptal seni. Sen bir geri zekalısın. Aptalın çocuğu. Aptalın çocuğu hileyle ghost'la öldüremedin. Sen bir beyinsizsin. Aptalın çocuğu. Aptalın çocuğu. Duvarın içinden çıktı, gördün mü? Aptalın çocuğu. Geri zekalı. Seni geri zekalı seni. Seni büyük beyinsiz seni. Geri zekalı seni. Geri zekalı. Aptal. Aptal. Beyinsiz it. Annesi kötü kadın. Şerefsiz köpek. İtin çocuğu evladı. Ha, böyle içinden geçerler, içinden. İtin köpeğin çocuğu. Sonuna kadar da hak ediyor söylediklerimi. Annesi kötü kadın. Şu an tamam ya, ben bu oyun win aldım bu arada. Benim için bu oyun win arkadaşlar. Bunlarla uğraşıyorum işte ya. Daha geçen gün de beni şeyde vurdu. Bu muydu, aynı çocuk muydu bilmiyorum. Başka bir tane daha hileyle ghostlayan vardı. Heaven'da trenlerin içine girip girip beni şey yapıyordu. Vurmaya çalışıyordu. En sonunda vurdu.
Şey yapıyor. E, böyle duvarların mesela kapalı ya. Mesela nasıl örnek vereyim? Mesela şu kamyon var ya, şunun içine giriyor. Ve göremiyorsun hiçbir şey. Ama o, o dışa, içinden sana sıkabiliyor. Böyle bir hile. Duvarların içinden geçebiliyorlar. Aptalın çocuğu. Beyinsiz puşt. Geri zekalının evladı. Nasıl rahatladım şu an var ya, şıkır şıkır aktı ya. Şıkır şıkır aktı ya. Hem ghost hem yani çarpı iki şerefsiz ya. Hem ghost hem hilenin çocuğunun köpeğin annesi kötü kadın. İt. Yani iki x combo rahatlama. Yes boy. Oh shit. Oh. Şu an nasıl rahatım ya. Nasıl şu an bebek gibiyim ya. Bebek gibiyim ya. Nasıl duvardan geçti, ben de onun içinden geçtim. Uf. Bebek gibiyim. Şunu da vurdum. Şunu da vurdum. Uf. Bu oyun şıkır şıkırım ya. Rahatlat, rahatlatan oyun abi bu. Rahatlatan oyun. Rahatlama videosu gibi düşün. Rahatlama oyunu. Oh. Oh. Of. Nasıl ya? Böyle var ya, böyle bir masajdan çıkmışım gibi ama dört saat böyle dört saat masaj yapmış yedi tane çok güzel hanımefendi, böyle masajı tekniği bilen. Birisi Taylandlı, birisi Endonezyalı, birisi İsveçli olsun, biri de İngiliz olsun. Of. Böyle hepsi beni yoğurmuş, yoğurmuş, yoğurmuş. Sonra böyle ortaya bırakmış dört saat. Orada ben uyumuşum o sırada. Sonra bir uyanmışım. Allah'ım diyorum, ben cennette miyim? Neredeyim ben? Ya Rabbül Alemin. Alemlerin Rabbi diyorum. Ben neredeyim? Sen beni nereye koydun Rabbim? Ben bunu hak edecek ne yaptım? yedi, yedi masa, yedi masözlü mithrain. yedi kocalı hürmüz oluyor da niye yedi masözlü mithrain olmasın? Of of of. Muhammed Mustafa. Hoş geldiniz ikiniz de, cansınız. Güzel iki isim arka arkaya olmuş, Muhammed Mustafa. Allahu Ekber. Hadi bakalım. Birazdan yükseleceğim böyle yavaş yavaş. Bir de bu oyunu kazanırsam ben altı gün yayın açmayacağım chat. altı gün boyunca uyumayı düşünüyorum bunun üstüne. altı gün aralıksız. Uya hiç uyanmadan. Fatih çok teşekkür ederim. Oğlum hileyle öldü lan. Hileyle öldü lan. Bu kadar aptal düşünün işte. Beni ghostlayan insanların ne kadar zeki olduğunu bu buradan anlayabilirsiniz. Yani zeka kapasitelerinin ne kadar olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada Red Dot kullanmıyoruz galiba altı x var diye. Only altı x mi? Only altı x can judge me mi hocam?
S R D M R da yok. Yine Circle bizden kaçıyor. Bir kere üstüme vermedi bugüne. Her zaman koştum Circle'a. Her zaman. Ve koştum yani arabasız. Çünkü araba yoktu. Of be. Ne oyundu lan. Hileyi vurdum ya. Hem hile hem ghost. Hem de annesi kötü çocuk. Of. Ne bir rahatlama var ya. Nasıl adam vuracağım bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi üstümde inanılmaz bir rahatlık var. Bilmiyorum adam vurabilir miyim? Bakalım. Evet vurabiliyorum, tamam. Tamam tamam hiç sıkıntı yokmuş, tamam. Quick draw mu bu? Okey. Ee, burada biri vardı sağımda ve Gazlı da burada, Circle'da dışında burası. Yani burada bir yerden gelmesi lazım birazdan. Buralarda biraz daha takılabilirim gibi geldi ya. Sanki çok adam geçiyor. O ne orada orada? Ha, buggy. Belliydi ya o arabanın orada bir şeyler oldu. Oyun giderek daha da güzelleşiyor ya. Yalayacağım ekranı birazdan. Ama ben bu oyundan şeyim. Ee, ne denir ya? Oğlum ben bazı kelimeleri unutuyorum ya. Razıyım. Ben bu oyundan razıyım arkadaşlar. Ben bu oyundan razıyım. Şu an ben, benim için bitti. Abi benim için bu oyun üç kilo önce bitti de. Bunlar da bir cilası işte. Çilek koyuyorum pastanın üstüne. Win alırsam pastanın üstüne profiterol koyacağım. Buggy ile de bu yaptığım şeyi yapmak çok mantıklı değil de işte yapıyoruz. Risk almak istemiyorum. Risk almak istemiyorum. Evet, bu yüzden işte sağımdaki. Ya vurabilirdim onu ya. Araba durmasaydı vururdum.
Bu niye bu kadar hızlı? Ha, bait diyecektim, gelmedi. Zekalıymış. Beyni var. Circle, <gasps> Circle çok uzak mı gibi sanki geldi ama değil, yok. Bir an çok korktum. Hocam sakince bir tane şey basacağım. Yine en uzağa verdi. <laughs> Bugün niye böyle ya? Eğer Red Dot'um olsaydı arkaya geçip vuracaktım ama e, altı x'e riske atmak istemedim bu oyunu. Vurabilirdim. Tam karşı e, ben ondan daha önce geçeceğim için reaksiyon veremeyebilirdi. Ama yine de risk almıyordum. altı x şimdi problem çıkartabilirdi. Kulübe boş mu ya? Bir canım da olsun da. Allah korktum. D B S. Aa, Red Dot'um. Aa, D B S'te Red Dot var. Aa. Böyle yapalım. Ah lan. Aa, D B S kurtardı adamı. Ama bizi de kurtardı. Buggy ile drive atmak için mantıklı değil ama mecbur buggy'miz var sadece, yapacak bir şey yok. Sağdan bir yerden biri gelmesi lazım. Bunu hak edecek hiçbir şey yapmadım. Hayır. Uaz'ın ölmesi lazımdı ya. Çok ucuz yırttı yani, çok. Gerçi ben de yani en azından ben de ölmediğim için problem değil. Oo. Oyun aslında çok güzel bir yerde bitiyor. Ama benim Toros'a ve benzine ihtiyacım var. Bir şey diyeyim mi? Burada çok adam vurabilirim ya. Ama çok riskli. Full drive atmam lazım.
Drop neredeydi lan? Burada drop gördüm ben az önce. Bir şey diyeyim mi? Drop neredeydi lan? Sanki bu önümde şurada bir yerde drop olması lazımdı. Mermi mi? Ee, yeter ya. Benzin bas şey e, gaz nos basmadan gezeceğim. Bir drop alsam var ya hızlıca. beş tane bu şeyim var smoke. Oy. Olabilecek herhalde en iyi şey geldi ya şu an. Değil mi? Çünkü oyun burada bitmiyor. Böyle yapalım. Oyun şey binaların olduğu yerde bitmiyor. Bizim de shotgun'ımız var. Shotgun'da bina yoksa bir işe yaramaz. Bunu buraya koyarsam lastikleri gidecek. Ha, bunu böyle yapacağım. Artık şunu, bunu değil. Şunu atacağım. Şunu şöyle yapacağım. Okey. Arabayla durmak istemiyorum ya. Devam edelim. dokuz kişi kaldı. Birçoğu şu anda bu çalıların arasında yatıyor. Bir, bir ikisi şeyde şu önümdeki ormanda ama şu bariyer. Heh. Um, abi araba yok mudur ya bir yerde? İki drop attı biliyorum. Diğerine gerek yok. Aç gözlüğe gerek yok ya. Böyle bunları bulup avlamamız lazım. Aha drop'u gördüm, soldaymış. Diğeri de sağdaymış. Hayır bu drop tra- traktör lan bu. Hadi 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 daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Şu adamları görmem lazım. Riski almamak için açıkta olduğu için sıkmadı. <laughs> Haha. Ama mantıklı hareket yaptı. Ya sıkmamak da doğru hareket. Sıksa da ayrı olay.
Arkamdan Groza mı P doksan mı bir şey sıkıyor. Hayır hayır hayır, o silah, sıkıntılı bir silah, sıkıntılı bir silah. Hey. Bu arada çok hızlı gittiğim için yakın mesafede üç x'te şey oluyor. Ee, nedir onun adı? Ee, çok hızlı gittiğim için ben de mouse'u aynı zamanda döndürdüğüm için mousepad'im bitiyor. Kolum yetişmiyor. Onun için bazen böyle biflenebiliyor. Dura, durmak istemiyorum canım fullenmeden ya. A V M ile vuracağım da o P doksanlıyı. P doksanlıyı vurmam. Aa, mermim mi bitti benim? <gasps> Hmm. Evet. Oyunun sonu galiba. Alo. Bu ne lan? Bu ne abi? doksan level yılan. Tamam abi. Ama efsane bir oyundu. Yani oyunun sonu tamamen şanssızlık. Buna yapacak hiçbir şey yok. Tamamen bir yılana öldüğümüz ama oyun içerisinde yargının Y'sinden I'sına her harfini gerçekleştirdiğimiz harika bir oyundu. Şanssızlık, yapacak bir şey yok. Tamamen şanssızlığa öldük. Bunu bilemezdim. Yani yapacak hiçbir şeyim yok. Karşılık verebileceğimiz bir pozisyon da değil. Arkaya geçsem yine öleceğim. Ve Groza'sı ve üç level seti var yani bir de. Yani bak şu tepeye gittim. Orada da üç level setli adam P doksan. Bu tarafa geldim. üç level setli Groza. Yani şans bizden yana hiçbir zaman olmuyor ama biz de elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte. Neyse, G G. Elimize sağlık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Cansınız. Sevgili YouTube. Siz de bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Yani bana geliyordu. Sonra ne oldu paşam? Ne oldu paşam? Ne oldu? Sonra R yapmaya başladın. Bak aa aa oh! <laughs> Aynen, aynen. Aynen kanka, aynen. Aynen, aynen. Evet tabi. Tabi. Hı hı. Tabi. Hı hı. Evet. Aynen öyle. Katılıyorum ya. Katıla katıla gülüyorum şu anda.
<laughs> Aa, burada bir kere önümde yok oldu, yukarı fırladı ya. Burada bir yerde bak şey olacak. Bir anda ben göreceğim bunu, yukarı ışınlanacak. İnanılmaz ya. <laughs> Nasıl kaçıyor? Köpek. Köpek. Köpek diyorum da köpek köpekler bundan milyonlarca kat daha zeki ve akıllı ve mantıklıdır yani. Bak bak burada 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 değil. Bak bak şimdi döneceğim. Burada göreceğim onu, ışınlanacak yukarı. Bak burada burada. Burada bir anda bak gördüm. Adam yukarı ışınlandı direkt. Burası tam burasıydı bak. Tam burada bir gördüm. Adam buradan cart diye yukarı çıktı.